Haydi bismillah.
Hop enayi Yahya. Ay ne Yahya'sı? Pardon özür dilerim. Yahya'yı dedim yanlışlıkla.
<laughs>
Tay Tayfur'un odununu çaldım kanka. <laughs> Korkulu rüyan geldi dedi, gittim odununu çaldım. Kır onu da kır, onu da kır.
Ben Nisteri ile beraber koyun kesiyorum değil mi Nisteri?
<laughs> Kanka milletin odununu çalıyorum.
<laughs>
Sonra diyor ki milleti banlayın. <laughs> Yemin ederim.
<laughs> Yok oğlum.
Zarar. Gelme gelme revanş. Benle gelme.
Size bir şey diyeyim mi? Çok düzgün bir yerdeyim ha. Kimseyle takım olmayayım bence.
Ya ya hayır oğlum, takım değil, dolandırma şey falan, hani o tarz şeyler var.
Sadece benimle olun.
Sonlara doğru şey yaparız arkadaşlar.
Evet evet erkenden takım yapmayın oğlum. Hayır size zarar.
Bak Ali
Kanka
Bak.
Kemal şu an ne yaptığını sorarım bak.
bence şurada peaceful'u alalım adaş. Koşma sıkıntısı falan olmasın bence.
Kanka bu bozmayın düzeni ya.
Ben...
Bozmayalım bence de. Lav yükseliyorum asıl mantığı bence hani kazanmak istiyorsan abi kapışmamak ya. Ama bir time set at baby, gene hava karardı. Oğlum bu ilk, ilk periyot çok çabuk bitiyor ya.
Evet sonra kapışma fight.
Kanka ben hala taş şey taş demişim. Taş alamadım hala ben. Şakasız.
Hadi canım.
Ben madene mi girsem ya? Koşamıyorum falan.
Ben girdim kanka.
Ben de giriyorum.
Hmm, şuraya. Oğlum ne pişirecek bir şey yok ya. Oğlum çok kötü yere girmişim. Neyse dur bir tanesi pişsin bari. Karnımız doysun. Ve şu an e, P V P'nin açılmasına kaç? seksen saniye kaldı ama.
Öyle bir şey aynen.
E ya.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Abi vallahi vurmuyorum.
Çok kötü başladım ya. Siz de mi kötü başladınız?
Yok. Yemeklerim güzel ya.
Benim
Ben yemek bulacağım diye kötü başladım zaten.
bende de bir tık öyle aslında.
yirmi tane yemeğim var.
Oo baby dövmedik mi adaş?
Anla ki baby. Ver bakayım onları.
Aa.
Bizim için pişir de getir.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Uğraştırma bizi. <chuckles> Ben Miraç da kötü başlamış.
Abi bilmiyorum, ben de o kadar iyi başlamadım. <laughs> Ben iki tane odun çaldım. Millet kırıyordu. <laughs>
Şimdi ben odunları toplayayım da ondan sonra gideyim full set olayım. Milletten toplayayım diamond.
Adaş bir şey diyeyim mi? Aslında büyü masası falan yapıp enç basmadık mı?
Heh. Kanka çok zor ya.
<laughs> Böyle bir ağlatan tryhard he?
<chuckles> Ağlatan tryhard olur harbi. Gerek yok. Ağlatmayalım arkadaşları. Baby yani.
Aynen.
Oy. Ne diyorsun yani?
Demir yok mu?
Dedi ihanete kurban giden adaş.
Alo.
<laughs> Ay gençler.
Dedi üç gündür bir oyun kazanamayan baby.
Aha grace period başladı.
Aa ben border'daymışım.
Kanka savaş başladık o ölüyorsun artık yani.
Bu ne oluyor? Artık artık savaş başladı kanka.
Ya öl- ölebilirsin yani birini gördüğünde.
Beni dövmeyin lan. <laughs>
Vallahi.
Ben bu arada elmas sete şey elmas aramaya boşuna kasıyormuşum, onu anladım.
Elmas aramayacaksın
Ben de hep demir yapıp
Fark yok yani.
kanka.
yukarıya çıkıyorum ya.
Aynen aynen aynen.
Kanka evet ben de öyle yapıyorum bu arada. Kanka elmas birisi buluyor, dövüp alıyor ama.
Ayıp değil mi?
<laughs>
Ben yemeğimi yiyeyim beş tane. Kaldı üç tane. <chuckles>
Hmm.
Bu arada bir şey değil mi? Madenden kanka zombilerden şirket falan buluyorum ben.
Güzel.
Adaş.
Ha benim dört tane, ben öyle maden yapmıyorum adaş. Mağaraya girmiyorum ben.
Niye?
Kazıyorum al- yok sevmiyorum oraları. Direkt altımı kazıyorum ben.
Öyle. Burası kaçıncı kat ya?
Tamam abi ben çok sağlam yemek topladım ya.
Oh. Oh burası çok kalabalık. Burası kalabalık.
<laughs>
Neyse. Kanka ben yemek toplayamadım ama çürük et yiyorum ben bayağı.
Afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah eyvallah eyvallah.
Bir tık lag mı var?
Şimdi
Arada oluyor.
Bende mi lag var acaba?
Hmm.
yirmi dördüncü kattayız.
Uzaklaşayım ya birazcık şuralardan.
Balta mı daha güçlü, kılıç mı? Kanka balta güçlü ama yavaş vuruyor.
Tın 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 tın.
Ayaz K X Y Z <laughs> diyor.
Oo Ayaz'cığım hoş geldin.
Wow.
Benim en sevdiğim takım arkadaşım.
<laughs> Abi buralar çok karışık ya.
Şöyle.
<laughs> Elektro lavda yüzmeye çalış.
Be. Evet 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 onu diyecektim ben de.
Düşünsene setini almışsın. Lavdan bir kova alıp çıkacaksın. <laughs> Ölüyorsun.
<laughs> Oğlum üzücü ya.
Tatsız.
Vallahi tatsız.
Beyler. Yarım kalp. Mağaraya düştüm.
Ben full set oldum. Ha, ne kadar komik.
Gobu karşıma çıktı, alayım senden.
Ne, ne kadar komik.
Gobu emin ol full setin hiçbir önemi yok burada.
Kanka dün bak dün oyunu ben kazandım. Bak sana bir şey diyeyim mi? Şakasız on beşinci dakikada elimde hiçbir şey yokken geziyordum.
Bak yemin ederim ben de dördüncü falan oldum ihanete uğrayıp. En son ne oldu biliyor musun Gobu? Full set falan. Biri beni aşağı bir attı işte ihanet muhabbetine. Neyse onunla hesaplaşacağız da.
Oo, burada karanlığa bak.
Kanka bir, bir tek şey buldum. Blok buldum adaş. yirmi kişiden dördüncü oldum. Hatta otuz kişiden. <laughs>
<laughs>
Peki benim kendi ağaçlarımı yakarken, şey ağaçlarım diyorum, yapraklarımı yakarken alanımın yanması.
Tek bir tek blokla.
Ya bir boş yapıyordum gene ya. Dinlemedim çok. Azıcık kılıç kazma yapak. Balta yapmak gerek var mı?
Ben biraz demir bulsam mı biraz daha acaba? Bence bulayım değil mi? Hiçbir setim yok çünkü adaş. Ne diyorsun?
Bul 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 bul. Beklemem bile Ato. Bul oğlum demir.
Bence de.
Demir kıymetli ya demir. Ben şöyle bir tane şundan yaptım. Kanks ben
Emir demiri keser.
Ya da onun yerine birini tokatlarım adaşçım. Nasıl fikir?
şimdi o biri bensem kötü fikir kanka. Ben çünkü korkuyorum şu an mağaradayım.
Valla ben de mağaradayım. Var ya tam bir katliam makinesiyim ya şu an. Elimde bir tane item var, bitti mevzu.
Neyse sakin ol.
Evsiz YouTuber'lar.
Oğlum bir şey diyeceğim. Valla ben çürük et yiyerek tam bundan sonra yemek de toplamıyorum.
<laughs>
Kanka bozuyor biraz ya.
Mideyi değil mi?
Kanka iki tur doyuruyor ama adaş. Bak şurada da bir tane zombi var. Ziyan etmeyelim. Gel buraya.
Onu diyelim.
<laughs> Tayfur fight'a başlamış.
Lapsekili yok ediyor.
Kanka daha iki bin saniye falan var Kemal. Ya ne diyorum bak dün ben bin beş yüzüncü saniyede hiçbir şeyim yoktu. Hatta iki binde de yoktu. Lav başladığında bile yoktu. Ondan sonra oyunu kazandım. Aa border'a gelmişim bak iyi ki çıktım ben.
Artı eksi.
Ay fark etmesem var ya. Ne kadar kötü olurdu.
Artıda mısın, ekside misin?
Ben mi?
Aha.
Eksi. Niye?
Ben a- artı eksiyim ben. Ben de border yakınım.
Artı eksi. Ben eksi eksiyim kanka.
Hmm.
Bir saniye. Sen o zaman şuradasın.
Bilemeyeceğim.
Oğlum ben çok kötüyüm ya arkadaşlar şu an. Aha buldum yemek dur.
Kanka işin komik tarafı. Aha bak birileri buraya gelmiş. Kanka yani tek akıllı biz değiliz. Herkesin karnı aç. Deli gibi yemek topluyorlar. Ben zombileri bırakmışlardır diye bir zombilere vuruyorum.
Ben kanka var ya, yukarıya çıkacağım ve bitecek oyunum.
O kadar ha. Elmas buldun mu?
Yo, ihtiyacım yok ki.
Hadi canım. Baby çok kızgın.
Hmm.
Baby çıktın mı yukarıya?
Çıkıyorum yavaştan.
Aa koyun.
<laughs> Abi kasılıyor, iskelet kesiliyor. Kanka iskeleti de ölmeyin lan. <laughs> Yapmayın o kadar.
Oğlum çok iskelet var ama he.
Baya baya. Oldum mağarayı bir gör var ya kafayı yersin kanka.
Dur ya.
Öldüm gibi.
Öldün gibi mi?
Helal.
Yemek yenmiyor. Ha yedi.
Bir kömür kaç tane pişiriyor? sekiz miydi?
dört falan galiba. Yok canım o kadar değil.
Hmm.
sekiz çok iddialı.
Öyle hatırlıyorum.
Olabilir bilmiyorum ki hiç saymadım.
<laughs> Dur öğreneceğiz şimdi.
Adaş
Anam.
Efendim.
Korktum he.
Birisi konuştu ama.
gel vereyim.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Abi sesi kıssan adamı duymuyorum.
Bir de
<laughs>
kıstım tabii. Şarkının sesini açmıştım geri kıstım özür dilerim. Kanka ben yemek olayını bir tık aşmış olabilirim. Lazım olan varsa takasla takasa gidebilirim.
Gelsin öldürebiliyorsa öldürsün.
<laughs> Gelsin öldürün. Yok la yok takasa gideriz diyecektim.
Düşünceli. Herkesin manitası var.
Bense bebek gibi bir yüzüm.
Bu arada abi herkes fazla odak. Beni gerer bu ortam.
Değil mi değil mi değil mi? Oy adaş bak harbi yemeğin yoksa. Aha!
Çözdüm çözdüm.
Aa Gobu! Lan dur dur ben de burada balık fight diyorlar diyecektim. Asıl fight buradaymış.
<laughs>
Gobu ile Tayfur fight diyor.
Harbi mi?
Evet evet evet.
Fight'ı kes.
Oy! Tayfur'da da bir şey yok bu arada. Taş şeyle. Tayfur kendine gel Tayfur. Gobutella uzaklaş buradan, bu ganimet benim. Bunda ne var ki? Kemik var. Kil var. İp çıkmış. Ok çıkmış. Oğlum çocukta da hiçbir şey yok. Keşke Gobu'yu kesseydim.
<chuckles>
<laughs> Aa Tayfur oğlum Tayfur nasıl geldi hemen buraya?
Aa balık.
Burası başlangıç mı?
Merkezdesindir aynen.
<laughs> Gobu ne haber?
Ha border'dayız gene. Anlamış ki.
Oğlum bir şey diyeceğim. Niye millet burada doğuyor? Burası merkez mi?
Merkezdir kanka orada doyuyorlarsa. Başlangıç yeri.
Kanka Tay Tayfur'u dövdüm. Baktım on saniye sonra gene yanımıza geldi.
Oradadır oradadır.
Tayfur hiç kasılamamış. Tayfur'a bu maç eziyet var.
<laughs> Tayfur geçen maçta da o kadar kasılmamıştı ki. Şeyde öldürüyordu bizi o arenada aynen.
Yerden vurdu değil mi?
Bu arada var ya çok tehlikeliyim. Bir tane ormanda geziyorum. Herkes saklansın.
Jimmy geliyorum Jimmy.
Adaş ki gene kimlerle takım olmuş? <laughs> Adaş biz dışında.
Yok oğlum elli tane zombi saldırıyor adama.
Ha.
Reis be.
Evet be. Mahallemizin
Ölüyorum ölüyorum Jimmy ölüyorum.
Mahallemizin Robin Hood'u.
<laughs>
Tam geldim.
Bir, bir dakika burada birilerini gördüm. Adaş var, başka kim var?
Kanka beni görsen Jimmy yanımda bir de.
Hmm.
Beybi dikkat et. Güven olmaz biliyorsun.
Baby bir demirin var mı lan?
Abi bir demir be.
Yok kanka.
Bir demir lan baby yalvarırım lan.
Fırın çaldım.
Abi be.
Bak bu arada harbi diyorum gelmeyin ben öldürürüm, ben çok güçlüyüm.
Baby ne olur lan. Oğlum öldürme. Niye öldürüyorsun <laughs> Allah Allah.
Niye mi öldürüyorum?
<laughs>
Bir demir lan baby.
Yok kanka yok.
Baby yalvarırım baby.
Kanka yok.
Bütün oyun kovalarım.
Üstüne zırhım
Yalvarırım.
Bütün oyun peşini bırakmam.
bozdurayım.
Hiç mi yok oğlum bir tane bile?
Ya yok hayır. Ona göre hesapladım, kastıldım çıktım.
Oğlum nasıl yok?
Arkandan adamlar geliyor Adaş.
Ben daha da baby'yi bırakmam. Takım arkadaşımı buldum.
Adaş öldüreceğim.
Kasılmış kasılmış. Öldür. Ö- ö- öleceksem senden öleyim. Kıyabilecek misin? Pantolonum bile yok. Baby gel şunu öldürelim. Aa adaş.
Oğuz gördün.
Adaş. Bir demir bir demir. <laughs> Hayır oğlum ne vuruyorsun?
Kanka gel adaş al, adaş al, adaş al.
<laughs> Eyvallah.
Adam benden demir
Oğlum bu ne
Ay.
istiyor.
bütün oğlum bütün bütün oyunla bütün oyunla takım olmuşuz oğlum, ne yapıyorsunuz?
Aa demirim varmış lan benim. Ben kimseye takım olmadım o yüzden koşuyorum, arkamdan geliyorlar.
Adaş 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 başka ticaret ticaret yemek ver bir tane, bir şey yap.
Kanka yemeğim yok ki. Blok vereyim.
Bir şey ver o zaman oğlum. Bedavadan ondan değil.
Al şunu al.
Al şundan da al.
Hayır. Ha tamam.
Yok yok hiçbir şeyim yok. Görmüyor musun tipimi?
Tamam.
Manyak.
Yok hayır oğlum. Takımlaşmış gibi olmayalım. Bedavaya almış olmayayım.
Ha. Tamam.
Aramızda kalsın, kimse duymasın adaş.
Yok oğlum ya. Hayır, herkesle takım olacaksak. Aha. Şurada biri var.
Aa birisi var, madene düştü beni görünce. Elektro Black, Black mi ne? Blade'miş pardon.
Aha! Tayfur Gültekin. Merhabalar canım.
Merhabalar.
Ne haber?
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Lan kendimi yaktım.
Bir şey söyleyeceğim, bu dağda birisi var mı?
<laughs> Kanka Tayfur eziyet etti. <laughs> Aha. Beybi arkanda biri var.
Yahya Gamer.
Oy! Kemal ne oldu? Elmas bulmuşsun.
Bu saatte bulunur ya normal.
Lozant.
Biraz erken bulsa şüphelenirdim de.
Yo yo o salmıştı diye hatırlıyorum. Yahya ne haber oğlum?
Oğlum Tayfun arkamda lan.
Ka Tay
Yazık bizim Jimmy Tayfun'u tokatlıyor. <laughs> Adamda bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Kankalar onu yapmayın birbirinize bak. Cidden kötü. Beybi yardım gel kanka, çıkartacağım.
Ne ya?
İşte hiçbir şey yok, birbirlerini yumrukluyorlar.
Kanka Yahya'nın şeyden yok.
Yo yo saldı saldı.
Kanka gel sudan çık, ondan sonra suyu alacağım ben.
Jimmy gel.
Oğlum lavama bak.
Aa, kimi buldum?
Lan ne kadar düşünceliyim ya.
Ayaz arkandayım Ayaz. O Ayaz bak ona vurma ona vurma Ayaz o.
Niye kanka? Hiç kimseye vurmayalım o zaman.
Ya tam Ayaz'a vurma git başkasına vur hadi.
Ya gel sana vurayım
Yallah.
<laughs>
o zaman.
Bak Adaş abi diyor adam hatta sevindi beni gördüğünde.
İyi de kanka yaptığın doğru değil. Herkesle takımsın.
Yo değilim.
Nereye değilsin oğlum? elli kişi geziyorsunuz.
<chuckles>
Oğlum beni takip ediyorlar ne yapayım?
E öldür.
Kaçın öldürürüm. Oğlum bunların hepsi beni tokatlar yalnız. <laughs> Yemin ederim. Bence ben onlarla takımım. Onlar bende değil. Şu an lan. Neyse.
Şu an sen de onu fark ettin.
Dur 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 çaktırma.
Adaşın giderek elmaslar oldu.
Çaktırma. <laughs> Baba kaçar.
Oğlum git git bak, hiçbir şeyin yok, yanıma gelme.
Ayaz'cım. Ayaz biraz blok attım gel yukarı. Adaş sen niye hiç konuşmuyorsun?
Kanka fight'tayım.
Jimmy var ya tokatlar seni.
Evet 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 onunla fightlıyordum.
Beş elmas var ne yapsam?
Kask. Kazma kılıç.
Pantolon yapayım bence.
Beş elmas yapamazsın.
Şey pantolon demişim.
Jimmy'cim öyle herkesle takım olamam, özür dilerim.
Prensip meselesi. Kanka ben yukarıya gidiyorum artık.
Balta mı? Al.
Hmm, birisi zombi öldürüyor arkamda.
Lan ölmedi. Oğlum bu adam niye ölmüyor?
Hayda.
Oo! Jimmy son beni yerle bir etti kanks.
Kanka Jimmy fena. Ben boşa mı takım şey yaptım?
O zaman oradaki fight'e bir el atmam gerek benim. Baksana kanka, adaş sen misin o?
Neredeki? Yo ben yukarıdayım.
Yukarıda olan. Oğlum şunu yapmayın işte.
Sal.
Oğuz.
Bu eşyalar benim.
Şunlara bak Oğuz. Tepene bak.
Ne yaptım oğlum? Adamın hiçbir şey yok. Tokatlayayım mı durup dururken? Beybi sen de.
Tokatla.
Baby, aa dur benim eşyalarım. Dur dur benim eşyalar bunlar.
Ay dün neler yapıyordun kanka?
Bende bir şey yok kanka, envanterim dolu. Oğlum şu yaptın doğru değil ama üç kişiyle oynuyorsun.
Ayaz git kanka Ayaz. Kanka bak nereden görüyorsun beybi şu an merak ettim.
Yan tarafındaydım. Yukarıya çıkıyorum şimdi.
Kanka gel gel, Tayfur eşyaları çaldı baby.
Bak bakayım kimim?
Tayfur eşyaları çaldı.
Kanka yukarıya çıkıyorum ben.
Al al işte kanka beybi gitmeyeceksin.
Buradan şimdi hallediyorum.
Hay, aynı muhabbet oluyor şimdi Adaş'a yardım etmezsen.
E tamam gitmiyorum oğlum zaten. Allah Allah, neyi tartışıyorsun?
Oğlum o ne alaka?
E sen tartışıyorsun bende.
Yok oğlum ben fight'a çağırıyorum çocuğu. Ben gidip baby'ye de vurdum demin.
Bana da vurdu.
Hmm, şimdi. Kanka ben alt platformu yaktım.
Oğlum yüksekten düştüm, çaktırmayın.
<laughs> İnşallah bu platformda yanmaz. Bakayım.
Lan nereden ok yedim?
Hmm.
Kanka burada var ya, bir tane adam var. İsmini görmüyorum. Biraz uzak. İki kişiler, elinde Ender Pearl var.
Dur Ali! Manyak Ali!
Ali yüksekten bayıldı.
Kanka Ali beni düşürmek için atladı çünkü.
<laughs>
Tamam ben çıktım buradan. Şimdi.
Kanka ben bunu nereden akıtsam buraya gider. Şuradan akıtsam gider herhalde. Şu aşağının bir full yanmasını bekleyeceğim burada ya.
Tamam.
Adaş da karşımda yükseliyor.
Buradan çiğ somon. Oğlum ben yeme benim yemekler gitti ya.
Şu yansın artık ya. Şu artık yansın lütfen ya. Kanka aşağı inip acaba holiganlık mı yapsam ki? Oğuz kafanda elmas kask mı var kanka senin?
Kanka evet ben öyle ben öyle yapıyorum şu an. Nereden anladın?
Birisini kovalıyorsun değil mi?
Aha.
Bak tependeki o lava akıtan benim. Geleyim mi? Bak gitti direkt öldürdü. <laughs>
Yok kanks. Dur bakayım. Tamam.
Kanka yanacağı kadar yandı herhalde aşağısı ya.
Şurada.
Aynen.
Hop elmas kılıç. Demin adamla fightlıyorum. Geldi enseme vurmaya çalışıyor buradan. Kanka o kurtarır mı ya? Vallahi kurtardı herhalde.
Kanka ben var ya yapacağım şeyi çok iyi biliyorum. Bak şimdi izleyin.
Ali güle güle Ali. <laughs> Benim yükseklik korkum var aga.
Hmm.
<laughs> Şimdi aha. Baby, baby ne oluyor?
Hello. Kanka platformları ateşe verdim, yukarıdan geldim. Allah.
<laughs> O da iyiymiş.
Tamam şimdi.
Aha Tayfur. Gel oğlum buraya. Baby yemeğin var mı?
Ee, biraz.
Takaslayalım. Da bende hiçbir şey kalmadı ki ya.
Jimmy vallahi kanka geldin, elinde balta falan vardı, ben de öldürdüm.
Aha dur.
Ben muhtemelen sen de vuracaktın.
Burada balık varmış Allah'tan bayağı.
Troll Ali bak gene yumrukla birilerine vuruyorsun bak. Geçen gün bize de yaptın aynısını, yapma. Zaten öldün.
Ama adamın isminde troll var yani ne bekliyorsun ki ondan?
Fotoğraf mı istiyorsun kanka? Fotoğraf istiyorsan gel. Ya fotoğraf istiyorum, anlamadım ki shift bastı gitti.
Şöyle.
Tayfur!
Aha fight var.
Fight var. Tek ben göremedim fightları ya.
Oğlum oğlum oğlum.
Kanka ben aşağıda kimseyi göremiyorum. Aha Troll Ali'yi gördüm. Dur burada fight var. Dırırın dırırın. Hop kat. Hadi bakayım. Tamamdır. Tamam adam közlenmiş bibere dönüştü.
Lan! Baby yardım. Baby yardım.
Neredesin ya?
Elmas kılıcım var.
Dur geliyorum. Şu sensin galiba, bakayım. Yo Tayfur'muş o. Seni göremiyorum. Neredesin?
Baby. Millet beni kovalıyor. Ortadayım. Ben buradayım. <laughs> Baby yemek at çabuk.
Al.
Yemek. Bak ya bak. Yumrukla baby. Yumrukla öldürecek beni. Baby kılıcı var bir tanesinin.
Kanka bekle.
Ya Jimmy.
Bekle bekle.
Baby.
Dön dön bana doğru dön.
<laughs> Çok korkarım.
Dön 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 dön. Dön durma, sakın durma. Heh.
Baby. Tayfur da geldi. Ya sizin oynayacağınız oyun. Oğlum böyle yayıncı fokus mu olur ya? Her dört bir yandan beni bekliyorlar.
Aha, aldım.
<laughs> Baby vur vur. Ay elmas kılıcımı aldı şimdi.
Alsın.
Ay yemek buldum. Aa Tayfur mu kovalıyorsun?
Oo dur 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 dur.
Baby kılıç balta bir şey herhangi bir şey at yere.
Hiçbir şey atamam. Hiçbir şey yok slotumda. Kazma atayım mı ama? Taş.
Olur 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 olur.
Lava soktum onu. Onu lava soktum. Bayılır o. Net bayılır.
Tamam tamam at bir şey at bir şey at bir şey at çabuk.
Kanka al kazma.
Kazma ne oğlum? Kazma ne oğlum?
Al atıyorum. Buraya attım, alabiliyorsan al.
Gel bakalım Tayfur. Kanka Jimmy elmas kılıcımı aldı.
Dur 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 bir dakika kanka.
Ne yapıyorsun oğlum?
Uhu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ortam çok karışıktı.
Hayır hayır. Kanka hayır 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 hayır.
Squeeze yapma kanka, oyunu normal.
Yapma yapma kanka yapma. O, o büyük ihtimal kapışmak için yapıyor. Çünkü o, o da saldırdı bana.
Ha olabilir.
Kanka nerede Tayfur? Aha Tayfur'u buldum.
Ali Kefal ne yapıyorsun?
Tayfur'u buldum.
Hmm.
Kanka Tay Tayfur!
Kanka Tayfur nereye gitti?
Kanka!
Ben hala Tayfur'u arıyorum.
Kanka burada burada suda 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 yardım. Yardıma ihtiyacım var. Ha, tamam.
Suda suda mı? Dur bulacağım.
Köşedeyiz.
Border'a yakınsın herhalde gene.
Aha aha.
Ha gördüm gördüm. Oha siz bayağı uzaktaymışsınız. Ben diğer suya gitmişim.
Oy, bedava chestplate buldum. Baby, bir kalp.
Baba love effect ya. Love effect yemin ediyorum.
<laughs>
Kanka dur. Oy!
Birileri patlıyor adeta. Elmaslarımı çalmasaydın iyiydi ama neyse baby.
Elmaslar mı? Aa elmaslar gelmiş.
Elmaslar parlıyor. Aa! Jimmy elmas kılıcım nerede?
Tayfur.
Jimmy elmas kılıcım nerede? Jimmy elmas kılıcım. Jimmy elmas kılıcımı kaybetmiş kanka.
Hayda.
Ama bu çocuk bana şey verendi ama ya. Galiba.
Kanka olduğu kadar play.
<laughs> O elmas kılıcım burada.
Nice.
Elmas kılıcımı geri aldım skunks. Pantolon falan var burada. Oha elmas balta var. Burada balık var biraz.
Ah be şunu elmas blok sandım da atladım.
yirmi bir tane balık var.
Hiçbir şey yok ya. Ay.
Anam korktum baby, sen misin?
Oo Tayfur'u kes.
Baby pan... Aa pantolon, o pantolonu istiyor. Aa!
Öldürdü beni.
Baby beni de öldürdü baby.
Oha oğlum ne yaptı?
<laughs> Beni de öldürdü.
Tayfur ne yapıyorsun?
Kanka. Kanka üç üç kalbim vardı kanka benim.
Gördün mü yaptığını? Ağacı pusmuş. Ya benim de çok yoktu galiba da kanka ağacı pusmuş, kritik vurdu kafama.
Kanka blok alıp yukarı çıkmamız lazım.
Biraz zor.
Yok canım. Aha Jimmy falan burada eşyaları topladı. Ali Kemal var.
Kanka ben direkt gittim. Aldım denizden eşyaları.
Kanka suya bak. Suya bak, full eşya.
Hı hı.
Şurada yemek var, onu alacağım. Oğlum kim neye vuruyor ya?
Adam arkandan vuruyor, ben de ona vuruyorum.
Oğlum. O çocuk kanka full bana dalıyor. Full.
Abi, ar- şey geldiğine vuruyor ya. Allah border'ın dışında kalıyorduk. Kime kanka kimi görsem bir tane vurup kaçıyorum.
Kanka ben Kanka ben kaçıyorum. Artık ne topladıysam kârdır. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir yerden tırmanıyorum, makas.
Bende hiçbir şey yok ya.
Aa elimde makas var.
Of.
İki tane makasım var baby gel.
Atsana tekini.
Nerede? Yanımda mısın?
Yok yok onları bayıltacağım şimdi. Bak bir
Oğlum çocuk eğilerek koşuyor kanka, eğilerek koşuyor. Bu ne?
hile.
Gobu ez oğlum. Kimin mekanında kime artistlik yapıyorsun?
Oğuz kanka dönüp vurabileceğim ona.
Gobudok gobudok gobudok. <laughs>
Baby patlatacağımı patlattım.
Kanka gene katliam.
Gel gel vur vur ona da vur. Oğlum o çocuk burada mı doğuyor? Nerede? Kovası falan var baby, alsın onu.
Yok çok yakın kanka şurası. Kovası nereye geldi?
Sıkıştım.
Vallahi kovanın nereye geldiğini bulamıyorum.
Gobu ne haber?
Baby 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 al al makas al makas al attım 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 makas al.
<chuckles>
Oğlum çocuk hemen buraya geliyor bu arada.
Ya abi gene target bak kafayı yiyeceğim.
Baby toplayabildiğini topla yukarı.
Gobu bir şey demek ister misin? <chuckles> <laughs>
Artık yukarı çıkmalıyız.
Konuşamıyor bile. <laughs>
Kanka ben bittim ya.
Öldün mü gene?
Yo ama bittim.
Ee?
O kadar eşyam vardı.
Kanka benim de öyle. Ben de bittim ona bakarsan. Bak hala trollüyle beni kovalıyor mesela. Hiç arkama bile bakmadan devam ediyorum.
Trolle bizim yerdeki blokları almaya çalışıyor kanka.
Ha öyle mi?
Aynen ben ne yapıyorum ama biliyor musun?
Aa değil mi?
Trolle topluyor, ondan sonra trolleliği gidip öldürüyorum, ben alıyorum.
Ha.
O benim yerime topluyor.
Oha çok iyi. Taktik çok iyi değil mi chat?
Üzgünüm trolleli.
<laughs> Taktik bayağı iyi bu arada.
Şöyle.
Yaprak çalıyordum. Kanka işte hepsini ben geri alıyorum senden.
<laughs> Beybi Revatron da çıkıyor. Beybi ben de çıkıyorum.
Ben gideceğim ya birazdan.
Ama ortada, ama ortadan çıkacağım ben.
Ben nereden çıktığımı söyleyemem ya. Merdivende sıkıntı oluyor sana.
Oğlum ya hiçbir şey kalmamış. Allah'tan yemeğim var.
Ben de oluyor yok. Ben bitmişim.
Çok iyi be.
Aha, aha birini öldürdüm. Bir tane vurdum sadece. Verimlilik beş altın kazma mı? Wow.
Oha. Game mode'da gibi kırar şeyi bu arada.
Harbiden. Ama sadece otuz blok.
Abi lav nerede baksana, daha başlamadı. beş yüz saniye falan var.
Kankam lav yirminci kattan yükseliyor diye hatırlıyorum. Ya Squeezy yapma Squeezy.
sıfır sıfır sıfır.
Gel bir anlaşma yapalım bak. on dakikadır birbirimizi <laughs> öldürüyoruz. üç tane balta var yerde, onlar dönüyor yerde. Gel lan buraya.
<clears throat>
Aha. <laughs> O Squeezy ile bizi bıraktığın yerde hala kapışıyoruz biliyor musun? Hala.
Kanka o çocuk doğup, o çocuk doğup doğup oraya geliyor.
<laughs> Ya Squeezy.
O doğup doğup oraya geliyor.
Kanka dibinde doyuyoruz. üç tane balta var yerde. Bir o alıyor bir ben alıyorum. Aha. Vallahi su kovası. Oy! Tamam tamam çok güzel. Olur geldi ya Squeezy yürü. <laughs> Kanka verimlilik beş kazma ne kadar vuruyor? Ha iki vuruyormuş. Vurmasa daha iyi. Kim bu? Gobu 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 ne yapıyorsun Gobu?
Dur bakayım, yemeğim var mı?
Arkandan geliyorum.
Lan!
<clears throat>
Düştüm. Adam oltasına kadar yapmış kanks.
Gobu.
Bekle.
Hı.
Ne yapıyorsun Gobu? <laughs>
Lan nereye düştü? Oğlum ya Ender Pearl'üm aşağı düşmüş.
Kanka senin Ender Pearl aşağı düşmüş. Ben de blok bitecek şimdi.
<laughs> Dur bakayım.
Harbiden blok bitiyor.
Daha bloğum olmalı.
<laughs> Crafting table'ı falan koyuyorum kanka, bittim ben gene.
Böyle.
Abi işin daha kötüsü var. Benim yemeğim de yok.
Bende var, gel vereyim.
Demir var mı beybi iki tane?
Kanka bende hiçbir şey yok.
Bana blok lazım.
Ben var ya havada kaldım. Kaçıncı katmandayım biliyor musun? yüz kırk altıdayım. Bir tane bile bloğum. Ha otuz tane daha varmış pardon. <laughs> Gobu arkandan gelen kırmızılı benim, haberin olsun.
Şöyle.
<laughs> Ana.
Gobu geri düştü kanka. Maalesef. <chuckles>
Gobu.
Tamam.
Gobu ne yaptın lan?
Bir, bir yayın vardı da anla ki aga.
<laughs>
Olur Gobu.
Bak Ali.
Alışırsın Gobucum ya.
Ay! Bırakın beni. Oğlum manyak mısın Ali? Bak sen kılıç alıp sadece bana vuruyor.
Eyvah.
Bak bir de patlattı creeper'ların içine. Allah'ım ya Rabbim Ali.
Ali Ali. <laughs> Ali bitirim ya.
Dur bakayım.
Sıkıntı büyük ya. Benim atlayıp buraya suyu tutturmam lazım.
Oğlum hiçbir şeyim kalmamış ya. Dur dur dur.
Tamam suyu tutunalım. Oğuz Oğuz gördüm seni.
Kanka hiçbir item kalmadı. Bitti.
Gobu o suyu kapatmışlar bak, çok ciddi diyorum, çıkma oradan.
Dur bakayım.
Kalırsın yolun yarısında.
Merhaba.
Aa Gobu benim için aşağı düştü.
Aa burada item var. Oğlum bu ne? Yerde elmas falan bırakmışlar.
Merhaba. Merhabalar.
Oğlum demir memir yok.
<chuckles>
Oğlum manyak mısınız? Bırakın peşimi.
Ya bu moblar ne böyle ya? Gobu!
Hı.
Hmm.
Yakışıklı ne haber? Burada aa buldum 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 buldum. Bir tane tahta balta buldum bak, aşağının sefiri olacağım, izleyin.
Bak ya bak bırakın peşimi yeter artık. Kanka yedi tane adam var <laughs> sadece beni kovalıyorlar. Bu gene P V P oyununa dönüyor ya. Ben bunu istemiyorum.
Gobu! Ne yapıyorsun? Oy Gobu sağ ol be.
Konuşamıyorum ki.
Bu sinirli ya.
I ıh.
Gobu'yu iki kere baydım ya aşağı atıp.
Sanki beni iki saniye unuttular gibi, bir saniye.
Aa hala ölmüyor. Öldü. Hmm.
Şöyle.
Bir dakika bir dakika. Ali Kefal'i bayıltmam gerekebilir. Ali Kefal. Aha Ali Kefal'i bayılttım. Ay kanka Ali Kemal'miş pardon. Çok özür dilerim.
<laughs> Ali'ye bak, Ali'ye, troll Ali'ye bak. Ali G G oldun. Geçmiş olsun. Troll Ali yüksek bir yerden düştü.
Squeezy. Vallahi yarım kalbim var. Şaka yaptım. Hayır. <laughs> Geçerken iki kişiyi daha vuruyorum.
Merhabalar efendim. <clears throat> Burada baltam var. Aha bak suyu buz yaptılar.
Ulan.
Ana su gitti. Benim Ender Pearl'üm kalmamış ya.
Abi gene aşağı P V P ortamına dönüştü ama yapacak bir şey yok. Hayatta kalmak için öldürmeliyim.
<chuckles> Hayatta kalmak için savaş.
Trolleli. Aha trolleyi bayılttım.
Bunlar geri kapattı şeyimi.
Adam o kadar çıktı geri düştü. <laughs> Allah'ım ya.
Abi aşağıda savaş öyle bir saçma halde alıştı ki. Görmeniz lazım. İstemeyerek oluyor. Jimmy merhaba. Selam Jimmy.
Bu kim arkadaki? Arkadaki Renatron. Şu an, şu an çok garip bir savaş dönüyor burada.
Kanka şimdi bu
Kanka yirmi tane bloğum var bak. Bir tane demir kovası bulursam yerden direkt yukarıdayım. otuz bir tane blok var. on blok bile yukarıya çıktığımda zaten lav yakalıyor beni. Ben anlamadım ki.
Bak ya, bak ya. Oğlum siz birbirinize vurmuyorsunuz mu yukarıda?
<laughs> Aa kim bu?
Tamam.
Oğuz ne haber?
İyi yavrum. Gel gel yukarı.
<laughs> Ya nereye geleceğim yukarı?
Gel su var.
Bak bak. Adam olta yapmış olta.
Çok uzun sürüyor çıkması ya.
Aha lav yükseliyor.
Aha lav yükseliyor.
Bakın beyler burada sayenizde dört kişi birden öleceğiz sizin yüzünüzden. Hatta beş olduk. Al işte. Bak. Ayıp değil mi?
Yukarıda, yukarıda birbirlerine vurdular.
Ayıp değil mi? İlk elinden ben oldum.
Harbi mi?
Evet. <laughs> beş kişi kürek attı kafama.
Tamam.
Oğuz o suyu kapatmışlar kanka.
Evet fark ettim.
Ne yapacaksın? Onu mu bayılacaksın?
Ne yapayım? Dur bakayım.
İyi vurdun yalnız ha. Kanka diğer suyu da atlarsan yetişirsin bu arada Oğuz.
Evet öyle yaptım. <chuckles> Öyle yaptım.
Yok yok diğerine diğerine. Bir yandakine o açık.
bloğum yok ya.
Arkandaki var ya kanka. Kırık taşın yanında olan.
Şöyle.
Hadi balık adam Ozi. Orayı kapattılar. Orası senindir ama. Hop helal.
Lan arası ortası boşmuş.
<laughs> Gobu kanka oraya vurduğun zaman kapanmıyor.
Şöyle.
Ama en üst tepeye blok lazım haliyle. Aha. Gobu ve birisi geliyor. Hayda.
Bak ya, bak ya.
<laughs> Hayda.
Oğlum sana, senin kafana vurmaz mıyım?
<laughs> Oy.
Oğlum Gobo niye bana vurdun? Senin var ya harcamadım mı oğlum ben? Yürü lan buradan.
<laughs>
Oğlum o hiçbir şey yok. Aha.
Oo Gobu.
Sudan çıkanlar kim?
<laughs> Ulan Gobu.
Gobo'ya bak.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Toprak koydu, Gobu kaldı orada. Vallahi koydu kaldı orada. Artık kalamamış.
Hadi güle güle Gobo. <laughs>
<laughs> O troll Ali'ye bak, kafayı yersin.
Gobu ne düşünüyorsun? Yorumlarını alalım. Kanka suyu kapatsana Oğuz Oğuz. O suyu kapat Oğuz. <laughs>
<laughs> Aynen Gobo. <laughs> Dur bakayım.
Oğuz orası da çok yukarı be. Nasıl yapacaksın?
O su gider ya. Orada alta blok koyacak yer var mı? Yok, su kapandı.
Kankalar bakın dört kişi aynı base'desiniz. Ayıp değil mi? Baksana.
Beybi izliyor musun?
Ben sizi izliyorum kanka. Aynen. İkinizdeyim şu an. Hadi Gobutella.
Hadi kardeşim.
Kubu o su yok kanka yalnız.
Gobu bir umuttur yaşamak taktiğiyle.
Yo, ben başka bir şey yapacağım.
Oradan Oğuz'un üstüne değil mi? Kanka ben ben senden o hissiyatı aldım.
<chuckles>
Aha bak iki tane daha vurdum mu uçar gider kanka. Gobu hadi. İyi deneme be Gobu.
<laughs>